İlham Aliyev kardeşimiz sanki bunlara hesap verecek. Zaten otuz yıla yakındır size hep hesap verdiler.
Şimdi diyaloğu hatırlayanlar, Dağlık Karabağ ile Azerbaycan'ın yüzde yirmisi işgal altındayken, Hocalı'da barbarlıkla, hak hukuk tanımadan, çocuk, kadın, yaşlı demeden binlerce masum insan katledilirken, milyonlarca insan evinden, yurdundan edilmişken, otuz sene boyunca bu kişiler neredeydiler?
Ermenistan'ın işgal ettiği Azerbaycan topraklarını derhal terk etmesiyle bölge yeniden barışa ve huzura kavuşacaktır. Bunun dışındaki tüm dayatmalar ve teklifler sadece haksız ve hukuksuz olmakla kalmayacak, Ermenistan'ı şımartmaya devam edecektir.
Ermenistan derhal saldırılarını durdurmalı, yurt dışından getirdikleri paralı askerleri, teröristleri geri göndermeli ve işgal ettikleri Azerbaycan topraklarını boşaltmalıdır.
Sözlerimin hemen başında dün Azerbaycan topraklarına saldıran Ermenistan'ı bir kez daha kınıyorum. Türkiye tüm imkanları ve tüm kalbiyle dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanında olmayı sürdürecektir. Bölgede Dağlık Karabağ'ın işgaliyle başlayan krize artık bir son verilmesinin vakti gelmiştir. Ermenistan'ın işgal ettiği Azerbaycan topraklarını derhal terk etmesiyle bölge yeniden barışa ve huzura kavuşacaktır. Bunun dışındaki tüm dayatmalar ve teklifler sadece haksız ve hukuksuz olmakla kalmayacak, Ermenistan'ı şımartmaya devam edecektir. Yaşanan son gelişmeler bölgede nüfus sahibi tüm ülkelere gerçekçi ve adil çözüm yöntemlerini devreye sokmaları konusunda bir fırsat tanımıştır. Bu fırsatın en iyi şekilde değerlendirilmesini umuyoruz. Özellikle Minsk üçlüsü denilen Amerika, Rusya, Fransa bugüne kadar yaklaşık otuz yıldır bu sorunu çözmemişlerdir. Adeta bu sorunu çözmemek için de ellerinden geleni yapmışlardır. Şimdi ise akıl veriyorlar. Zaman zaman da tehdit ediyorlar. Nedir bu tehdit? Türkiye burada mı? Türk askeri burada var mı?
Bunu söyleyenler güneyimizde, özellikle Suriye'nin kuzeyinde binlerce tır silahı oraya taşıyanlardır. Bunu söyleyenler Suriye'nin kuzeyini parselleyen, orada üsleri kuranlardır. Bunu söyleyenler koalisyon güçleriyle Suriye'de cirit atanlardır. Bunlar şimdi gelmişler, Türk askeri burada var mı? Türkiye buraya silah naklediyor mu? Şu mantığa bakın ya. Şu akla bakın. Ve adeta İlham Aliyev kardeşimiz sanki bunlara hesap verecek. Zaten otuz yıla yakındır size hep hesap verdiler. Bu işi çözelim dediler. Bunu artık uzatmayalım dediler. İşgale uğrayan topraklar kimin toprakları? Azerbaycan'ın toprakları. Bunu hepiniz kabul ediyorsunuz. Dağlık Karabağ'ı kabul ediyorsunuz. Ve buradaki insanlar, bir milyonu aşkın insan topraklarından uzak şu anda Azerbaycan'da yaşıyor. İşgalciler ise oralarda. Bunun hesabını kimse sormuyor. Artık hesap vakti geldi diyen Azerbaycan ister istemez kendi göbeğini kendisi kesmek zorunda kalmıştır.
Biz burada bir soru sormak istiyoruz. Barışçıl yollarla şu anda çözüm isteyenler, derhal ateşkes isteyenler, şimdi diyaloğu hatırlayanlar, Dağlık Karabağ ile Azerbaycan'ın yüzde yirmisi işgal altındayken, Hocalı'da barbarlıkla, hak hukuk tanımadan, çocuk, kadın, yaşlı demeden binlerce masum insan katledilirken, milyonlarca insan evinden, yurdundan edilmişken, otuz sene boyunca bu kişiler neredeydiler? Türkiye, Azerbaycan arasındaki münasebet iki devlet tek millet münasebetidir. Bunu herkes böyle bilmelidir. Daima kederde ve kıvançta bir ve beraberiz. Bugün de Azerbaycanlı kardeşlerimizin öz topraklarını savunmasında yanlarındayız. Ermenistan derhal